Günaydın arkadaşlar, günaydın çiçekler, günaydın böcekler. Hepinize bol bol iyilik yapacağınız, insanları mutlu edeceğiniz bir gün diliyorum arkadaşlar. Hepinizin yazılılardan, sözlülerden 100 almasını diliyorum. İnşallah karneleriniz 100 puanlarla dolar. Günaydın, hoş geldin Şule. Bir insan okula gelip nasıl bu kadar pozitif olabilir anlamıyorum. Dünyada ruh güzelliği yarışması olsa yemin ederim bu kız birinci olur ha. Yalnız güzellik ruhuna çarpmış, bedenini tamamen teğet geçmiş. Hani derler ya ruh güzelliği yüzüne yansımış diye. Bunun ruhuna asfalt mı dökmüşler, ne yapmışlar? Hiç dışarıya yansıtmamış. Baba merhaba. Vay vay vay, benim oğlum gelmiş, çalsın davullar. Baba, baba, baba. Ne oluyor baba böyle ya? Ya benim oğlum LGS'den yüksek puan almış ya. Ne olsun daha ya, Allah Allah. Hadi çıkalım dışarıya, alışverişe gidelim, istediğin telefon vardı onu alalım. Bayram gelmeden bize bayramı yaşattın oğlum. Bayram dedim de bak aklıma geldi. Bayramda tatile çıkalım mı? Hem sınavın stresini de atlatmış olursun oğlum. Babacım karnım şu an çok aç. Yemekten sonra konuşalım bunları lütfen ya. Anneciğim kolay gelsin. Ay benim yakışıklı oğlum gelmiş. Ay benim başarılı oğlum gelmiş. Ay benim biricik oğlum gelmiş. Anne ne yemek var, karnım çok aç. Oğlum sen LGS'den yüksek puan aldın diye ben sana neler yaptım neler. Sarmalar yaptım, fasulye yaptım, pilav yaptım, köfte yaptım, her şeyi yaptım oğlum. Ne istersen onu ye sen. Bunları beğenmediysen dışarıya çıkalım oğlum, dışarıda ye. Hamburger ye, pizza ye, lahmacun ye, kebap ye. Ne istiyorsan onu ye oğlum. Yok gerek yok anneciğim, evde yerim ya. Baba merhaba. Oğlum LGS'den düşük alırsan bu eve gelme demedim mi? Niye geldin lan eve? Ne yapayım baba, köprü altında mı yatayım ya? Allah Allah, herhalde eve geleceğim. Yediğin önünde yemediğin arkanda lan, kene gibi yapıştın, kanımızı emiyorsun. Bir de gidip sınavlardan düşük not alıyorsun. Madem okumayacaksın yarın git iş bul kendine, elin ekmek tutsun. Bundan sonra bu evde sana bedava hiçbir şey yok. Anne kolay gelsin, karnım çok aç, ne yemek yaptın? Zıkkım. Zıkkım yaptım oğlum, zıkkımın kökünü yersin. Ya iyi ki bir LGS'den düşük puan aldık, herkes düşman oldu bana ya. Anne bir şeyler yap da yiyeyim, karnım çok aç. Bana ne oğlum, kendin yap. Elin tutuyor, ayağın tutuyor. Kır yumurta ye, makarna yap ye.
Kırılmış boğazım, bekliyorlar yol ağzında onlar.
Evladım sen niye ayakta gezinip duruyorsun?
Hocam dışarıya çıkacaktım.
Sen benden izin aldın mı dışarıya çıkacaksın? Dün verdiğim ödevi getir bakalım, kontrol edeceğim. Yaptın mı yapmadın mı?
Ne ödevi hocam?
Daha adamın benim verdiğim ödevden haberi yok ki. Ödev yapmak yerine ne yaptın dün akşam bakalım?
Hocam vallahi dün akşam eve gittim. Ondan sonra arkadaşlar kahvedeymiş. Onlar çağırdı. Onlarla okey falan oynadık. Daha sonra arkadaşlarla bara gittik. Bardan sonra da eve geldim.
Bak utanmaza bir de marifetmiş gibi karşıma geçmiş bunları anlatıyor bana. Oğlum Senin yaşın kaç, başın kaç, ailen nasıl izin veriyor oralara gitmene?
Hocam 30 yaşındayım. Zaten gittiğim yerlerden de ailemin haberi var.
Sen oralara gitmeye devam edersen 50 yaşına da gelsen bu okuldan mezun olamazsın oğlum.
Hocam zaten ben öğrenci değilim ki, ben kalorifer tamircisiyim. Kalorifer arızalıymış, ona baktım, arızayı tespit ettim. Şimdi de malzemelerimi alıp getirip tamir etmek için dışarıya çıkacaktım. Anneciğim merhaba, kolay gelsin. Merhaba oğlum, sen mi geldin? Evet ben geldim anneciğim. Okulun nasıl geçti oğlum, ne yaptın derslerde bakalım bugün? Bugün derslerde neler yaptım? Valla bol bol saatime baktım bir kere anneciğim, zaman geçmedi. Ondan sonra kitabımı karaladım vakit geçsin diye. Bir ara telefonumu çıkardım, telefonla oynadım. Onu bunu stalkladım. Arkadaş WhatsApp gruplarına laf attım. Dersin ortasında karnım acıktı zaten. Sonra bol bol esnedim, uykum vardı. Esnerken esnerken de uyuyakalmışım. Sonra da işte zil çaldı, geldim. Yeğenim demek bizim mahallenin okuluna tayinin çıktı. Aynen dayı, uzun zamandır atanmayı bekliyordum. Allah'ın izniyle pazartesi günü işbaşı yapacağım. İyi hoş güzel de yeğenim, bizim mahallenin okulundaki öğrenciler de çok serseri. Çok dikkatli olman gerekiyor. Biliyorsun Z kuşağı da çok şımarık zaten. Buradaki bütün öğretmenlere problem çıkartıyorlar. Benden sana tavsiye, ilk derste otoriteyi kurdun kurdun. Eğer ki ilk derste otoriteyi kuramazsan ipin ucunu kaçırırsın. Tamam dayıcım, tavsiyelerin için çok teşekkür ediyorum. Öğretmenlik görevimde ilk dersime gireceğim sınıf burası. Allah'ım yar ve yardımcım ol lütfen. Arkadaşlar merhaba, ben yeni tarih öğretmeniniz Nevzat Ağaoğlu. Sen arkadaki neden ayağa kalkmıyorsun? Öğretmen geldiğinde ayağa kalkacağını bilmiyor musun? Hocam. Benden sana tavsiye, ilk derste otoriteyi kurdun kurdun. Eğer ki ilk derste otoriteyi kuramazsan ipin ucunu kaçırırsın. Ne olacak oğlum, ayakların mı aşınacak kalkarsan? Oğlum bak, ben başka öğretmenlerinize benzemem, ayağını denk al. Bir daha ayağa kalkmadığını görürsem kırarım o bacaklarına. Benim bacaklarımı kıramazsınız hocam. Bak terbiyesiz, utanmadan hala dik dik konuşuyor. Niye kıramıyormuşum oğlum senin bacaklarını? Çünkü benim doğuştan bacaklarım yok. Ne, bacakların mı yok?
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away.
Arkadaşlar, başarılı olmak istiyorsanız önce buna inanmanız gerekiyor. Bakın, bu sene üniversite sınavına gireceksiniz ve de kendinizi çok iyi motive etmeniz gerekiyor. O motivasyon sayesinde dış etmenlerden etkilenmeden uzun soluklu bir çalışma sürecine girip başarıyı elde edebilirsiniz. Hasan, söyle bakalım, sen başarıya ulaşmak için kendini nasıl motive ediyorsun?
Bu salak yaptıysa ben de yaparım. Evet çocuklar, arkadaş seçerken çok dikkat etmemiz gerekiyor. Arkadaşımız bizim aynamızdır. Atalarımız ne demiş? Bana arkadaşını söyle, sana kim olduğunu söyleyeyim. Gerçi siz artık arkadaş demiyorsunuz. Ne diyorsunuz? Kanka diyorsunuz değil mi? Bilal söyle bakalım, kankanı seçerken aradığın özellikler nelerdir? Hocam kankamda aradığım özellikleri size yüzdesel olarak söylersem daha iyi anlarsınız. Hocam %5 aynı şeylerden hoşlanmalıyız. %5 aynı şeylere gülmeliyiz. Aradığım en büyük özellik, yani olmazsa olmazım da nefret ettiğimiz kişilerin %90 aynı kişiler olması gerekiyor.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong.
Evimize yakın olduğu ve de paramız olmadığı için babam beni bu okula yolluyor. Aslında sen daha iyilerine layıksın.
To watch your blue eyes.
Evladım, neden böyle konuşup beni üzüyorsun? Tamam, bu sözlüğü iptal ettim, not vermeyeceğim, geç yerine.
Hocam size demedim ki ben, beynime dedim. Bilal ödevini yapmamışsın yine. Oğlum ders dinlemeyeceksen, ödev yapmayacaksan, ders çalışmayacaksan gelme bu okula.
Hocam, okul olayı bana zaten saçma geliyor. Okulun ne kadar saçma sapan olduğunu şu kalem isimlerinden bile tespit edebiliriz. Tükenmez kalemin olayı çok saçma mesela. Tükenebilen bir maddeye neden tükenmez adını koymuşlar? Kurşun kalem ateşlenebiliyor mu mesela? Neden kurşun kalem ismini koymuşlar? Pilot kalem de uçmuyor sonuçta.
Pilotlar uçuyor mu gerizekalı herif?
Uçmuyor mu hocam uçakla beraber?
Uçağa bindirirsen pilot kalem de uçar mal oğlum.
Şimdi ülke gündemiyle alakalı sokaktaki vatandaşlara sorular soracağız. Yanımızda bir amcamız var.
Amcacım ülkede durumlar nasıl sizce? Vallahi ülkede her şey çok iyi gidiyor. Bugüne kadar şükrettik. Allah sonunda yüzümüze gülüyor. Her yerden petrol fışkırıyor, doğalgaz fışkırıyor. En son işte biliyorsunuz 6 milyar dolarlık jelibon rezerve bulundu ya.
Jelibon. Yani jelibon bulunmuş. Ne demek jelibon bilmiyorum. Yani yer altında 6 milyar dolarlık jelibon bulunmuş.
Amcacım bu haberin doğruluğundan emin misiniz? Jelibon yer altından çıkar mı?
Herhalde ki yer altından çıkacak. Gökten dolu gibi yağacak hali yok ya. Sen şimdi bu habere yalan mı diyorsun? Vatan haini, terörist.
Amcacım sinirlenmenize gerek yok. Bu haberi veren Melih Gökçek de yanlış biliyor olamaz mı acaba?
Yani şimdi sen 20 sene boyunca Türkiye'nin başkenti Ankara'da belediye başkanlığı yapmış birinin jelibonun ne olduğunu bilmediğini mi söylüyorsun sen şimdi?
Peki amca, Haribo jelibon fiyatları düşmesin diye bu rezervin çıkartılmasını engellemek istiyormuş. Buna ne diyorsunuz?
Yok yok, o konu öyle değil. Sen çok cahil kalmışsın, bilmiyorsun bu konuları ya. Vallahi billahi çok cahilsin ya. Şimdi şöyle, 2023'e kadar Lozan'da bunun anlaşması yapılmış. 2023'e kadar biz bunları çıkaramıyoruz. Allah'ın izniyle 2023'ten sonra çıkartacağız bu jelibonları.
Peki amcacım, varsayalım ki biz bu jelibonu çıkarttık. Bu jelibonun çıkmasıyla ülke ekonomisi düzelecek mi peki? Sadece o yetecek mi?
Çok güzel bir konuya değindin. Tabii ki sadece jelibon tek başına yetmez ekonominin düzelmesi için. Yalnız ben bizim parti binasından geliyorum. Bizim partinin ilçe başkanı dedi ki Konya'da bazı yerlerde şeker madenlerine rastlanmış. Ayrıca Ege bölgesinin bazı şehirlerinde de aynı bu jelibon gibi ayçiçek ve zeytinyağı rezervleri tespit edilmiş. Yalnız dış güçlerin bunların çıkartılmasını engellememesi için bu bilgiler şu anda gizli tutuluyor.
Okey boomer. Peki etle ilgili bir gelişme var mı? Et fiyatları düşecek mi?
Var var, olmaz mı? Gene bizim parti il başkanı müjdeyi verdi. Hani bu Gora filminde ağaçtan sucuk topluyorlardı ya. İşte onun aynısını bu sene partimiz her yere sucuk ağacı, pastırma ağacı, pirzola ağacı, bonfile ağacı hepsini dikti. İnşallah seneye bunlar hepsi meyvelerini verecek ve de et onda bir fiyatına düşecek.